Gece sustu. Sen bir yudum aldın hayattan. Minik bir ses yükseldi içeriden. Bir melodi gibi, bir çağrı gibi.
Baba, ben buradayım dedi sanki. Unutma, gecenin yıldızı benim.
Telefon sessizde. Bira, bira masada unutulmuş. Dünya durmuş gibi. Sadece sen ve o. Bir baba ve bir kız. Bir gece ve ve bir ömürlük bağ.
Bir damla gözyaşı, bin kelimeye bedel. Sen susturmaya çalışırken o, o anlatıyor aslında.
Ben senin şiirinin en gerçek yerindeyim.
Ve sen düşünüyorsun, şiir mi yazmalı, yoksa sadece dinlemeli mi bu melodiyi?
Çünkü bazen en güzel şiir hiç, hiç yazılmayan olur. Hiç yazılmayan olur.